Merhaba arkadaşım. Bugün sana mutluluğun sırlarından bir tanesini vermek istiyorum. Belki de tek gerçeğidir. Mutlu olmanın tek gerçeği. Düşünülebilir, tartışılabilir bunun üzerine. İstemekten vazgeç. İçinde bulunduğun duruma şükret ve içinde bulunduğun anın, ortamın tadını çıkart. Hep bir yerlere gitmek istiyoruz. Hep öteki adım. İşte çalışıyoruz bütün yıl. Bir tatile çıkayım da o zaman mutlu olacağım, dinleneceğim. İşte tatile gideriz, bir hafta sonra sıkılmaya başlarız. Ay bir an önce eve gitsem, bir rahatlasam. Bütün yıl çalıştın, o bir hafta tatili bekledin, tatile gittin, işte tadını çıkarsana, yaşasana. Yani tat alsana. Hayır, eve gitmek isteriz. Evimize geliriz, işe gitmek isteriz. İşteyizdir, eve gitmek isteriz. Evdeyizdir, sıkılırız, başka bir yere gitmek isteriz. Başka yerdeyizdir, eve gitmek isteriz. Arkadaş dur ya, dur dur. Bir dur, bir nefes <laughs> al. Bir kendinin farkına var. Mutluluk orada veya şurada veya burada değil. Mutluluk anda. İstemekten vazgeç. Hep başka bir yerlere, hep başka bir şeyleri istemekten vazgeç. Ne başka bir yer ne de başka bir şey sana mutluluğu getirmeyecek. Hayat içten dışa yaşanır. İçten dışarıya yansır. Sen içinde mutluysan bunu dışarıya yansıtırsın. Bunu çevrendekilere yansıtırsın. Anlatabildim mi?